Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve emmel munkati'u, muttasıl hadisten bahsettik, ikiye ayırdık. Bir de munkati hadis olarak ele alıyoruz.
Evet.
Ve ala nev'ayni, bu da iki kısımdır. Zahirin ve batinin ya da zahirun ve batinun. Munkati yani inkıtası zahiridir ve inkıtası batinidir.
Evet.
Emme zahiru, zahiri gelince fehuve el murselu, yani mursel hadis Peygamber Efendimiz ile tabi'in arasındaki zat düşürülmüştür veya da düşmüştür. Ona mürsel diyoruz. El irsalu en yetruke el vasıtete, vasıtayı ravinin ne yapması? Düşürmesidir.
Evet.
Elleti beynehu ve beynen nebi, değil mi? Yani Hazreti Peygamber yine Resulillahi kendisiyle Hazreti Peygamber'in arasındaki vasıtayı düşürmesidir.
Beyne Resulullah.
Ve yekulu erravi, ravi der, kâle Resulullahi keza ve lem yezkur el isnade, ve Hazreti Peygamber'den o kendisine aktaran kişiyi ne yapmaz? Zikir etmez. Ve huve ey el murselu ala erbaati evcuhin.
Evet.
Mürsel hadis dört türlüdür. El evvelu ma erselehu el karnul evvelu.
Evet.
Birinci karnın yani tabiinin irsalı söz konusu. Ve ulime irsaluhum bi ihbarihim. Peki onların irsalı nasıl bilinmiştir? Kendilerinin haber vermesiyle ennehum lem yesma'uhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kendileri zaten söylüyorlar. Biz Peygamber Efendimiz'den işitmedik ama Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Demek ki aralarında ne vardır? Biri vardır. Ve enne beynehu ve beynehum raculen, ve aralarında bir kişinin olduğunu ifade ediyorlar.
Evet.
Ve huve makbulun bil icma'i. Bu icmaen makbuldur. Li icmaihim ala adaletihim. Çünkü sahabenin hepsi uduldur, adil insanlardır. Ve thani, ikincisi ise ma erselehu el karnu thani ve salisu.
Evet.
Yani tabiinden sonraki etbu tabiin ve onlardan sonraki gelen ikinci ve üçüncü karındaki ravilerin irsalı söz konusudur. Ve huve huccetun indel hanefiyeti.
Biz Hanefilere göre hüccettir bu, delildir. لِأَنَّهُ لَا فَرْقَ بَيْنَ اِرْسَالِ الصَّحَابَةِ وَالتَّابِعِينَ.
Evet.
Bize göre sahabe ve tabiinin irsalinden yoktur? Fark yoktur. لِأَنَّ عَدَالَتَهُمْ سَبَتَ بِشَهَادَةِ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Hazreti Peygamber o ilk üç karın için ne yapmıştır? Şehadette bulunmuştur. Hayrul kuruni karni ve ba'dehum ve men ba'dehum diye üç karından bahsetmiştir Hazreti Peygamber.
Evet.
Ve thalisu, üçüncüsü ise ma erselehu el adlu, adil kişinin mürsel olarak rivayet ettiği hadis fi kulli asri, evet, fi kulli asrin gayri el karnil ethani ve thalis, yani ikinci ve üçüncü karınların dışındaki karınlardaki herhangi bir adilin mürsel olarak,
Evet. Tebe-i tabiinden sonra yani, değil mi?
evet.
Evet.
Ve huve hüccetun indel Kerhi. İmam Kerhi'ye göre bu nedir? Hüccet olarak değerlendiriliyor. لِأَنَّ عِلَّةَ الْقَبُولِ فِي الْقُرُونِ الثَّلَاثَةِ hiye el adaletu ve dabtu.
Evet.
Zaten ilk üç karında da bizim aradığımız şey nedir? Adalet ve daptır. Bu adalet ve dapt kimde varsa
Evet. Bu dördüncü kuşakta da varsa o da olur yani.
evet. Femehma vecedna kabilna. Kerhi öyle diyor. Biz bu adalet ve daptı kimde bulursak biz onun hadisini ne yaparız? Kabul ederiz. Mürsel yani.
Ederiz. Evet.
Mürselini. Hilafen li İbni Eban, değil mi?
Yapan. Evet.
Fe inne indehu leyse bi hüccetin. O ne yapmıyor? İsa ibn Eban bini Sadaka Ebu Musa el-İmam el-Kebir. O diyor ki kardeşim ne değildir? Bir hüccet kabul edilmez. Lienne zamane, evet, zamanul fıskı ve evet ve feşvul kezbi, değil mi?
Evet.
Kezbi.
Evet.
Yani artık zaman fasıklık zamanıdır. Evet, fuhşiyat yani böyle yani daha doğrusu kezip yaygınlaşmıştır. Fela budde minel beyani, beyan lazımdır. Açıklama lazımdır.
Evet. Evet.
Kim kimden alıyorsa söylemesi lazım diyor. Ve rabi'u ma ersele men değil min vecihin ve rabi'u ma ursile mi diyelim?
Evet.
Min vecihin ve usnide min vecihin. Yani bir bakıyoruz bir hadis var mürsel olarak gelmiş, bir de müsned olarak gelmiş.
Evet.
Ki hadisi şu hadis gibi la nikaha illa bi veliyyin.
Evet.
Yani velisiz nikah olmaz. Ravahu evet İsrail ibn Yunus müsneden, bu zat müsned olarak bu hadisi rivayet etmiş ve şubetu mürselen, şubede mürsel olarak rivayet etmiş. Ve huve makbulun, evet
İndel ekser.
indel ekseri çoğunluğa göre makbuldur. Li'ennel mursile, çünkü mürsil olarak gönderen zat kimdi o? Şubeydi değil mi?
Evet.
Sakitun an hali ravi. Yani ravinin halinden bahsetmemiştir. Vel musnide, isnad yapan ise natikun beyan etmiştir. Ve sakitu la yuaridu en natika. Sakit natika ne yapamaz? Burada muaraza edemez.
Edemez.
Ve indel ba'di la yukbelu, bazılarına göre kabul edilmez. Lienne sukute ravi an halil merviyyi anhu, kendisinden rivayet edilen zatın halinden sukut etmesi bir menziletil cerhi, yani cerh mesabesindedir. Ve isnadul akari, diğerinin müsned olarak getirmesi ise bir menzileti tadili, o da tadil mesabesindedir.
Evet.
İze ictema'a, evet ikisi toplanırsa yaglibu el cerhu değil mi?
Yağlibu el car.
Ale tadil.
Evet.
Cerh ya da yuglab, galip getirilir ve de galip gelir.
Galip gelir yani. Değil mi? Evet.
Ve emmel batinu, peki batını inkıtaya gelince fevve ale vecheyni. Bu da iki türlüdür. Ahaduhuma el munkati'u li naksin nakili. Yani nakilin noksanlığından dolayı.
Nakledenlerin olmaması. Evet.
Kefevati ba'di şeraitihi. Yani bakıyoruz ki nakledende bazı şartlar yoktur.
He, evet. Bazı şartlar eksik. Evet.
Evet. Minel adaleti vel islami ve dabti vel akli. Bu yani batıni olaraktan biz bunu ne kabul ediyoruz?
Evet.
Munkati olarak. Ve sanihima el munkati'u,
Kabul ediyoruz yani. Her ne kadar ravi gözükse de değil mi? Ravi şartlarını taşımıyor yani.
evet, şartları olmadığı için yok gibi kabul ediyoruz.
Adalet şartlarını. Evet.
El munkati'u li muaridin minel kitabi, Ha, kitaptan değil mi? Ayet buna ne yapmış?
Kitaba şey olan.
Hadise muarız.
Ters. Evet. Aykırı.
Evet. Ke kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem la salate ille bi fatihatil kitabi.
Evet.
Hazreti Peygamber öyle buyurmuş. Yani Fatihasız namaz olmaz. Fe innehu munkati'un, bu munkati olarak değerlendirilmiş. Li muhalefetihi, değil mi? Li umumi kavlihi teala.
Evet.
Allah-u Teala Hazretleri'nin şu umumi kavline muhalefet olarak kabul edilmiş. Fakra'u ma teyessere minel Kur'ani. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun.
Evet. Kolay. Kolayınıza. Evet.
Ev sünneti el ma'rufeti veya maruf olan sünnet ile değil mi ne olmuş?
Bilinen bir sünnete evet.
Yani el munkati'u li muaridi mine sünnetil ma'rufeti mislu ma ruviye an İbn Abbas radıyallahu teala anhuma ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kada değil mi?
Muarıza etmiş. Evet. Evet.
Bişahidin
Şahidin.
ve yeminin,
Yeminin.
yani
Bir şahit bir de yeminle hüküm verdi diyor değil mi?
normalde tabii yani bir şahit var, bir de ne yapmış? Adama yemin girmiş ve hüküm vermiş.
Yemin etti. Yemin ettirmiş.
Fe innehu muhalifun lil hadisil meşhur.
Evet.
Meşhur hadise bu nedir? Muhaliftir ve dolayısıyla bunu munkati olarak kabul ediyoruz. Ve huve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem beyinetu alel mudda'i, yani iddia eden ne yapacak?
Evet.
Delilini ortaya.
Beyine getirecek.
Vel yeminu ala men enkere.
Koyacak.
Yemini de inkar eden bir yemin edecek yani. Yani beyineyi getiren adam ne yapmaz? Yemin etmez yani.
Evet.
Peki. Evil hadiseti el meşhureti veya meşhur bir olaya nedir? Yani meşhur bir olay ona muarız olmuş.
Taarruz ediyor. Evet.
Mislu ma rava Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeceheru bi bismillahirrahmanirrahim fi salati. Yani Ebu Hureyre demiş ki Hazreti Peygamber cehri namazlarda besmeleyi ne yapardı? Cehri okurdu.
Okurdu.
Şafiler öyle yapar. Biz öyle yapmayız. Fe innehu lemma inferede ma iştiharil hadiseti. Yani bu öyle bir olaydır ki sadece Ebu Hureyre değil, yüzlerce sahabenin rivayet etmesi gereken bir olaydır. Çünkü Peygamber Efendimizin arkasında namaz kılan insanlar Peygamber Efendimizin besmele çektiğini duyarlardı.
Lem yu'mel bihi.
Onlar da çekmeleri lazım değil mi? Onlar böyle yapmıyorlar en azından daha sonra.
Tabi Malik, yani Ebu Hureyre'den başka rivayet eden yok. Fe innehu lemma inferede ma iştiharil hadiseti, yani bu hadise yani meşhur olmasıyla beraber Ebu Hanife ne yapmıştır?
Evet.
Münferit kalmıştır. Lem yu'mel bihi, dolayısıyla amel edilmemiştir. Fekâne munkati'an. Yani bu da munkati olarak ne yapılmıştır? Değerlendirilmiştir.
Değerlendirilmiş. Evet.
Ev evet e'arada anhu es-sadrul evvelu, yani veya sahabe bu hadisten ne yapmıştır? İraz, yüz çevirmişlerdir.
Evet.
Ey es-sahabetu mislu ma ruviye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kâle ibtegû fi malil yetâmâ hayran, yani yetimlerin malından ne yapın?
Hayır.
Yani ticaret edin.
Bağışta bu şey. Evet.
Yok hayran, yani burada maksat şey, yani elinizde yanınızda bir yetimin malı varsa onu değerlendirin. O mala ticaretle çoğaltın ki, arttırın ki, çünkü zekat verecek mal bitmesin durduğu yerde.
Artması için falan. Evet. Evet.
Keyla te'kuluhu es-sadakatu, ta ki zekat o malı ne yapmasın? Bitirmesin. Ve inne sahabete ihtilafû, sahabeler ihtilaf etmişler.
He.
Fi vücubi zekati fi mali sabiyyi, çocuğun malında zekat var mıdır yok mudur diye ihtilaf etmiştir. Ve a'radu anil ihticaci bihâzel hadisi, bu hadisle ne yapmamışlar? Bu hadisi kendilerine delil olarak kabul etmemişler.
Etmemiş.
Etmemişler.
Evet.
Fedelle ala ennehu gayru sabitin. Yani bu hadis sabit değildir. Ev müevvelin veya müevveldir. Teviluhu, tevili de şudur. Ennel murade bis sadakati en nefakatu. Sadakadan maksat burada nafaka. Yani bu yani harcamalarında bitmesin, çalıştırın.
Hayırdan nafaka. Evet. He, harcamalarında kullanın falan.
Evet. Kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem nefakatul mer'i ala nefsihi ve iyalihi sadakatun. Kişinin kendi harcamaları ve ailesi için yaptığı harcamalar nedir Mehmet abi?
Evet. Sadakadır.
Sadakadır. Ve kilahuma merdudani.
Evet.
Bu ikisi, iki hadis nedir?
Merdut.
Emmel evvelu felin naksi fin nakili. Çünkü nakledende bir noksanlık vardır. Kema merre. Ve emme thani felin muhalefeti el mezkureti.
Evet.
O zikredilen ne var? Muhalefet söz konusu.
Dolayısıyla bunlar ne olmuştur?
Evet.
Munkati olarak değerlendirilmişlerdir. وَلَمَّا عُلِمَ مِنَ الْمَبَاحِسِ الْمَزْكُورَةِ zikredilen konulardan ne zaman ki anlaşıldı. Ennel habere yekûnu hücceten <clears throat> haber hüccet olur. Erade en evet yunebbihe ala ennehu leyse alel itlak, yani her haber ne olamaz? Hüccet olamaz. Bellehu şeraitu, şartları vardır.
Olamaz.
Fekale, şimdi ravilerdeki bir takım şartları anlatacak.
Evet. Başka şartlar.
Ravi.
Tamam hocam.
Peki.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Amin. Cümlemize inşallah.